Şöyle yapayım. <laughs> Bu ışık yetersiz mi acaba? Şunu şöyle yirmi yapsam. Bu da gözüme alıyor var ya. Şöyle daha iyi sanki. Bir, bir tık şöyle geri çekeyim. Umarım ışık yeterlidir. Emin değilim yani. Işık birazcık yetersiz gibi geliyor çünkü birazcık bulanık sanki ama selam. Hello. Evet. <laughs> Videolardaki gibi bir giriş yapayım dedim. Uzun zamandır canlı yayın açmıyordum. Bayağı oldu yani iki üç ay belki de olmuştur. Sizlerle böyle çok uzun olmasa da yaklaşık yirmi beş otuz dakika böyle bir yayın yapalım istedim. Ee, sizlerle böyle konuşmak falan çünkü çok eğlenceli oluyor. Hepiniz hoş geldiniz. Şu anda kaç kişiyiz? Burada kaç kişi gözüküyor? Nerede gözüküyor? Oo, bunu bile unutmuşum. Heh, şurada. Ee, üç yüz, üç yüz kişi miyiz? O kadar az. Aa, o kadar. E, üç yüz kişiyiz ama aynı zamanda nasıl şu anda dokuz yüz like oldu bu yayın? Demek ki a beş bin. <laughs> Heh, tamam şimdi doğru oldu aynen. beş bin kişiye çıktık. Arkadaşlar yayını herkes beğensin çünkü canlı yayınlar genelde daha az izleniyor ve insanlara ulaşamıyor maalesef. O yüzden hani siz izledikten sonra başka insanlara da ulaşması açısından yayını beğenirseniz normal bir video gibi belki ön plana çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Yani öyle midir bilmiyorum ama umarım öyle olur. Çünkü bu yayında birkaç şey açıklayacağım. Sizin de çok merak ettiğiniz şeyleri zaten açıklayacağım. Ee, nereden başlasak acaba? Önce neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bir soralım bari. Hal hatır soralım şöyle bir. <laughs> Şu anda o kadar güzel mesajlar atıyorsunuz ki tam göremiyorum da birazcık hızlı geçiyor ama. Şimdi hepinizin en çok merak ettiği şu dönemde yani bir soru olmalı bence. Bakalım o soruyu şu an görebilecek miyim burada? Yazan olacak mı? Evet. <laughs> Birkaç tane gördüm şu anda. Evet arkadaşlar. Ee, üçüncü sezonla ilgili bir açıklama yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani üç yüz bin like demiştim ve üç yüz bin like'ı yaklaşık üç buçuk günde yaptınız. Yani bunu nasıl yaptınız aklım almıyor açıkçası. Gerçekten inanılmaz hızlı yaptınız bunu. Hani normal bir videonun üç yüz bin like olması zaten inanılmaz zorken biz bunu üç günde başardık. üç buçuk günde başardık. Yani iki bin yirmi üç yılında böyle bir kanal var mıdır <laughs> bilmiyorum ama gerçekten çok hızlı yaptık. Ee, o yüzden Gen Z'nin üçüncü sezonu gelmiyor diyormuş. <laughs> Her şeyin bir sonu vardır diye. Neyse tamam ya. Bakalım şu anda kaç like olmuş. Bir bakalım önce. Şuradan hemen bir bakıyoruz. En son baktığımda üç yüz on küsür bindi ama küsuratını tam olarak hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama siz zaten görüyorsunuzdur. Bakın şurada, şurada üç yüz on sekiz bin like olmuş ve daha dört günde. O yüzden, e, yeni sezonun tarihini bu canlı yayında açıklayacağım. Eğer istiyorsanız. <laughs> E, tabii ki istiyorsunuzdur yani de. Kahvemi de yaptım. Kahveli kalp mi yapayım, nasıl, böyle mi? Şimdi şöyle, e, yani normalde zaten bölümler bildiğiniz üzere iki haftada bir geliyor. Hani haftada bir yapamıyorum çünkü çok fazla zaman harcamam gerekiyor. Senaryosu ayrı tutuyor, editi ayrı tutuyor, çekimleri ayrı tutuyor. Bir de eskiden olduğu gibi hani yeşil ekranda falan çekmediğim için normal gerçek mekanlara gidip oraları kiraladığımız veya işte ne bileyim yaptığımız mekanlar olsun, plato gibi de düşünebilirsiniz. O tarz işler olduğu için artık gerçekten bölümlerin çekmesi eskisinden çok daha zor oluyor doğal olarak. O yüzden zaten bölümler iki haftada bir geliyordu ama sezon finali arası da olacak bildiğiniz üzere yani. <laughs> Hani normal bir şekilde hemen üçüncü sezonun başlamayacak. O yüzden yeni sezon bence hem benim için de özel olur, belki sizin için de özel olur. İlk sezonun birinci bölümünü hatırlıyor musunuz? Bence hatırlıyorsunuzdur yani o ka- <laughs> o kadar da değil. Birinci sezon birinci bölümü hatırlıyorsunuzdur. Evet, çekiliş, aynen öyle. Yine üçüncü sezonu bir yılbaşı bölümüyle başlatabilirim gibi düşünüyorum. Ama tabii ki hani aynı şekilde değil, daha farklı bir yılbaşı bölümüyle üçüncü sezonun başlamasına ne dersiniz? Şu anda kafamda tam olarak oturan bir şey yok açıkçası. Ee, tarihle ilgili de çok oturan bir şey yok ama ya yeni yılın ilk günü ya da yeni yılın yeni yıldan önceki yani iki bin yirmi üçün son haftası yayınlanır gibi geliyor. Yani öyle bir şey olur muhtemelen. Hatta ayın hangi güne denk geliyormuş? Bakayım ben cumartesi günleri yayınlanacağı için. Evet arkadaşlar, tam da denk geliyor. Cumartesi günü otuz Aralık. O zaman <laughs> söylesem mi şimdi? Ee, yani cumartesi günü muhtemelen evet. Üçüncü sezonun ilk bölümü muhtemel olarak, bakın yüzde yüz bir şey söyleyemiyorum ama çok yüksek ihtimalle otuz Aralık iki bin yirmi üç günü cumartesi günü gelecek ve Gen Z'ye yılbaşı şeklinde gireceğiz. Yani yılbaşında da Gen Z izleyeceğiz diyebilirim aslında. Bence Gayet güzel bir fikir. Yaklaşık kaç hafta oluyor? altı ya da yedi haftalık bir ara oluyor. Yani farkındayım, belki bu ara sizin için birazcık fazla gibi geliyor olabilir. Ama umarım bu araya değecek ve güzel bölümlerle gelmeye devam edecek. Özellikle sezon finaline ilginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sezon finalini inanılmaz sevdiniz. Şu anda inanılmaz izleniyor. Gerçekten çok güzel izleniyor. Diğer bütün bölümlere oranla çok daha hızlı izleniyor. Teşekkür ederim o yüzden beni desteklediğiniz için. Ama yeni sezonunda artık böyle sinyallerini vermem gerekiyordu. Çünkü size üç yüz bin like olursa ikinci, şey pardon, üçüncü sezon gelecek demiştim. O zaman üçüncü sezonun tarihini vermek gerekiyordu artık yani. O zaman otuz Aralık dedik. <laughs> Bilen bilmeyen kalmasın. Yani arkadaşlarınız kim olursa artık söylersiniz. Üçüncü sezon otuz Aralık'ta gelecek yani. Evet, bu arada üç milyon da olduk. Hatta bundan önce, bundan üç gün önce mi? üç ya da dört gün önce üç milyon olduk ve şu anda kaçız? Şu anda üç milyon altmış üç biniz. Yani her gün ortalama on binden daha fazla, on beş bin falan gelmeye başladı. Bir de şimdi tatildeyiz ya, gerçekten abone artışları da güzel gidiyor. Bence biz hızlı bir şekilde de dört milyona gideriz biliyor musunuz? Gerçekten. Neden olmasın? Ayrıca benim normalde orijinal yayınlanmamış, yani nasıl diyeyim size? Bölüm taslakları hazırlıyorum Gen Z'de. Ve hani onları ilk başta not alıyorum. Şu bölümü çekebilirim, bu bölümü çekebilirim falan filan diye. Orijinal ikinci sezona baktığımda gerçekten yapmadığım farklı bölümler varmış. Hani sürekli böyle ikinci sezonda şunlar olacak falan diye birinci sezon bitmeden ben yazmışım. Ve ikinci sezonda bambaşka bölümler gelmiş. Yani orijinal listeyle ikinci sezonun hiç alakası bile yok, öyle söyleyeyim. <laughs> Hani bambaşka bölümler izlediniz gerçekten. Hatta gerçek ikinci sezonun gerçek bölüm listesini paylaşmamı ister misiniz? Yani normalde hangi bölümler gelecekti diye, ama onları çekmedim tabii. Bulabilirsem şimdi notlara bakayım da. Evet, hatta notlara direkt ikin-, ikinci sezon bölümleri diye not açmışım ben. Şimdi bakıyoruz. Oo, bayağı da bir şey yazmışım. Arkadaşlar şimdi hepsini te- <laughs> tek tek okuyorum. Ee, beğendiğiniz bölümler olur mu acaba? Belki de bu bölümlerden bazılarını üçüncü sezona ekleyebilirim. Ama bilmiyorum, dediğim gibi şu anda bir şey söyleyemem. İkinci sezonun orijinal birinci bölümü Monopoly ile alakalı olacakmış. Dev bir Monopoly oynayacaklarmış. Görev yapacaklarmış. Sonra işte görevlere göre o Monopoly şekillenecekmiş. Yani tam olarak böyle detaylı şeyler yazmıyorum. Sadece başlık şeklinde yazıyordum. Yani birinci bölüm sözde dev Monopoly'ymiş. Öyle bir şey düşünmüşüm, bilmiyorum ama.
İkinci sezonun ikinci bölümü abi çok saçma. Bu bölüm bence güzel olmaz zaten. İyi ki çekmemişim. İkinci sezonun ikinci bölümü zaten karavan kampı bence böyle gerçekten top noktalardan biriydi. İkinci bölümde de okula keko kız gelsin. Adı Belalı Ayşe olsun falan. <laughs> Belalı Ayşe gelecekmiş orijinal versiyonunda yani ikinci bölüm olarak. Üçüncü bölümde de okulda aşı günü demişim. Ya bu okulda aşı günü Gen Z'ye çok uygun bir şey olmayabilir diye düşündüm sonradan. Çünkü hani artık lisedeler ve onuncu sınıftalar, çocuk değiller yani küçük çocuk değiller. O yüzden aşı bölümünü de sonradan vazgeçmişim ve atmışım. Hani hemşirelerle falan bir şeyler olacaktı. Ama ondan da vazgeçtim. Bayağı bir şeyden de vazgeçmişim. Ben hepsini atmışım gerçekten. Dördüncü bölüm karne günü demişim. Zaten dördüncü bölümü bildiğiniz gibi birinci bölüm şeklinde çektim. O yüzden dördüncü bölüm var yani. Şu an karne günü ikinci sezonun birinci bölümü olarak var. Altıncı bölüm what the- <laughs> Abi bunu nasıl yapmayı planlıyordum bilmiyorum. İtalya'da bir bölüm demişim. Şatoda kalmak gibi bir bölüm demişim. İtalya'da böyle şatolar falan vardı. Bir ara araştırıyordum. Belki öyle bir şey yapabilirim diye demişim ama yani bu da birazcık yalan oldu. Evet, gerçekten de orijinal listede <laughs> bambaşka şeyler var. Yani ikinci sezonun şu an yayınlanan bölümlerinden çok daha farklı şeyler. Yedinci bölüm acı yeme yarışı demişim. Acı yeme yarışı. Bu da şey gibi. Hatırlıyor musunuz? Ramazan, Ramazan'a özel bir bölüm yapmıştım. Onda da böyle yemek yeme yarışması falan vardı. Yedinci bölümün orijinali acı yeme yarışıymış. Onu da çekmedim tabii ki. <laughs> Onu da çekmedim. Sekizinci bölüm pijama partisi demişim. Pijama partisini çektim zaten biliyorsunuz. Sonunda bir şeyi çekmişim yani içlerinden. Bence pijama partisi çok güzel bir bölümdü gerçekten. Hani o bölümü çekerken de inanılmaz keyif aldım. Sonrasında böyle çok içime sindi yani. Ben onu bayağı seviyorum. Dokuzuncu bölüm katil kim diye bir şey demişim ama bunun hakkında hiçbir şey yazmamışım. Sadece katil kim diye bir bölüm demişim. Hangi kafayla yazdım? <laughs> Hangi kafayla yazdım ben de bilmiyorum açıkçası. onuncu bölüm hep hayalimde olan bir bölüm. Bu bölümü bir gün yapacağım arkadaşlar. Bakın görürsünüz, ben bu hayalimi kesinlikle gerçekleştireceğim. Şu anda bu hayalim için biraz erken. Ama onuncu bölümü size açıklıyorum. Uzaylılar Gen Z ekibini kaçırıyor. Evet, böyle yazmışım. Ya şöyle, gerçekten bunu yapmak o kadar isterdim ki hatta baya baya bir U F O tasarlayıp içerisini uzay mekiği gibi dizayn etmek istiyordum. Ama gerçekten de çok maliyetli olacağı için şu anda böyle bir işe kalkışamadım ve zamanımız da yoktu. Ama gerçekten de bir Gen Z bölümünde Bu bölümü çekeceğim. Yani o uzay temalı bölümü çok fazla istiyorum. Gerekirse Amerika, <laughs> gerekirse bir stüdyo falan kiralayacağım. Gerçekten de bir bölüm mutlaka çekeceğim yani. Ne zaman olur hiçbir fikrim yok. Üçüncü sezonda mı olur artık dördüncü sezon gelirse onda mı olur, ne zaman olur bilmiyorum ama bu bölümü çekmeden bana rahat yok yani. Gerçekten de o benim böyle top noktam falan olacak. Hani Kartondan Hapishane bile şu anda çok güzel oldu bence. Hani diğer Kartondan Hapishane videolarını biliyorsunuz zaten. Hani aradaki farkı, kalite farklarını biliyorsunuz. Eğer öyle bir video çekersem işte o zaman YouTube Türkiye'deki en çok izlenen videolardan biri olabilir yani. Eğlence videolarından yani. Sonra, e, on ikinci bölüm demişim. Bir dakika, on birinci bölüm de mi var burada? Yok. Yok burada. E, on ikinci bölüm. İksir sayesinde Gen Z karakterleri birbirinin bedenine girebilir diye bir not almışım. <laughs> Hani bunu da düşünmüştüm. Böyle yeşil ekranda falan çekerim diye düşünmüştüm ama sonradan dedim yani çok da güzel olmayabilir herhalde. O yüzden o bölümü de yapmadım. Yalnız baya baya bir şey. Şu anda tüm şeylerimi döküyorum burada. Fikirlerimi döküyorum. Sonradan diğer YouTuber'lar biraz çalıyor yani, onu söyleyeyim. Mesela en basitinden size örnek vereceğim. İsim, isimlerini vermeyeceğim bu arada. Şimdi Kartondan Hapishane bölümünün ben sinyallerini vermiştim. Gen Z ekibinin kaçırıldığı tarihte şey demişti Buse, hatırlıyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Buse şey demişti, gideceğiniz yerde bundan sonra kartondan olacak demişti ve karton bir canavar gelip Berkcan'ın kafasına vurmuştu. Burada zaten kartondan hapishaneye gidecekleri çok belliydi. Ama benden bir hafta sonra, bakın ben daha kartondan hapishaneye atmadan başka YouTuber'lar kartondan hapishane bölümleri, yani videoları atmışlar. Sonra da gelip bazıları bana işte sen onlardan mı aldın falan filan demiş. Ya arkadaşlar ben bunu yapacağımı zaten önceden belli etmişim. Hani benim onlardan almama herhangi bir olasılık yokken alan, alan ancak onlar ol-, olabilir, öyle söyleyeyim. Aldılar demiyorum tabii ki, bunu bilemem. Yani kartondan hapishaneyi çeken çok fazla kişi var çünkü hani bu bir akım gibi bir şey oldu. Çekmeyen zaten yok. Ama hani benimkinin üstüne direkt atmaları bir, bir tık garip gelmişti bana açıkçası. Evet, şimdi orijinal ikinci sezonun diğer bir bölümüne bakıyorum. Çadır kampı. Bunu yaptım zaten. Gen Z ekibi kaçırılır demişim. Onu da yaptım. Ee, okula dönüş yeni öğretmen demişim. Onu da çektim. Gizli gizli okulda yatıya kalmak. Onu da çektim. Okulda zombi istilası demişim. Onu çekmedim. Yani bu bölüm de aslında çok güzel olabilecek bir bölüm bence. Düşünsenize böyle okulda zombi istilası falan bayağı iyi olabilirdi. Kalp. Durun birazcık klasik gülüşümü atayım. Şöyle. Şöyle mi?
Yani belki de üçüncü sezonda zombi ile alakalı da bir bölüm gelebilir mi bilmiyorum. Bu kadarmış bu arada. Aynen. İkinci sezonla aldığım notlar bu kadar. Sonra üçüncü sezon bölümlerini falan not almaya başlamışım ama üçüncü sezon bölümlerini şu anda size <laughs> dökmeyeceğim tabii ki. Bu sadece böyle ikinci sezonda yapmadığım bölümlerle alakalıydı. Üçüncü sezon fikirleriniz de varsa eğer, hani böyle gerçekten güzel olabileceğinizi düşündüğünüz bölüm fikirleri varsa canlı yayından sonra bu canlı yayın videosunun altındaki yorumlara fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Eğer böyle beğenilirse o fikirler, belki de sizin fikirlerinizi de bölüme üçüncü sezonda dönüştürebilirim. Tekrar söylüyorum, eğer yeni katılanlar varsa canlı yayına, e, kafam gitti şu an. üçüncü sezon otuz Aralık'ta gelecek. Cumartesi günü gelecek. üçüncü sezonun birinci bölümü. Yılbaşıyla alakalı bir bölüm düşünüyorum. Sınıfta mı çeksem yoksa evde mi çeksem şu an bilmiyorum. Yani bölümle ilgili hiçbir şey belli değil kafamda. Sadece birinci sezonda olduğu gibi yine eskiye bir dönüş, bir nostalji yaşayalım diye. Yılbaşı teması güzel olabilir diye düşünüyorum. Bu arada bu kimin <laughs> bu kimin tişörtü arkadaşlar? Kimin tişörtü acaba? Kim giyiyor bunu videolarda? Evet. Efekan'ın okulda bir günü de sonunda geliyor. Ee, çoğu sahnesini çektim. Bu cumartesi günü yayınlayacağım. Edit'e daha başlamadım ama bu cumartesi günü yayınlayacağım. Umarım güzel olmuştur. Yani bence güzel oldu. Birkaç sahnesi kaldı böyle çekilmeyen. Onları da halledeceğiz. Cumartesi günü F, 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 Efikan, <laughs> Efekan'ın okulda bir günü sonunda geliyor. Cumartesi on üç sıfır sıfırda buradan bunun da haberini vereyim şimdiden. Yerlerinizi alın yani. Abi Scooby-Doo'yu seviyor musunuz? Arkadaşlar ben Scooby-Doo'nun deli gibi hayranıyım. Zaten bazı bölümlerde ona atıflar var. Görmüşsünüzdür yani. Hayaletli bölümlerde falan gerçekten Scooby-Doo benim çocukluğum olduğu için ondan böyle alıntılarım oluyor ve yani o çizgi filmi hiçbir şeye değişemiyorum gerçekten. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Genze ayrı bir dizi, Mine ve Akrabaları ayrı bir dizi, Efekan da ayrı bir dizi olacak demiştim zaten. Efekan dizisinin adı ne olabilir acaba? Bir türlü bunu bulamadım. Daha ismini veremedik yani. İlk bölümü geldi. Okula gitmemek için yaptığı bahaneler diye. İkinci bölüm işte şey olacak. Okula, okulda bir gün olacak. Üçüncü bölümle alakalı da istediğiniz bir şey var. Muhtemelen onu yapmayı düşünüyorum. Ama hani dizinin şu anda herhangi bir adı yok.
Ne bileyim hani Efekan'ın maceraları falan olsa çok sıradan olur, anladınız mı? Biri orada Efekan'ı kötü oynuyorsun mu demiş. <laughs> Arkadaşlar Efekan'ı bence gayet iyi oynuyorum bu arada. Yani Efekan tam olarak olması gereken o hem tatlı hem de gıcık çocuk rolünde çok iyi bence. Hmm, Efekan ve okul hayatı demişsin ama hani aslında okul hayatını konu almayacak dizi. Evet okulda da bölümleri olabilir ama genel olarak Efekan'ı konu aldığı için Efekan ve okul hayatı olmaz yani. Bir de birazcık beni sıkıştırıyorsunuz Mine ve akrabaları neden gelmiyor diye. Bir bakayım dedim en son ne zaman atmışım onu. Neredeyse iki ay falan olmuş sanırım. Gerçekten de Mine ve akrabaları bayağıdır gelmiyor. Ee, Efekan'dan sonra muhtemelen bir bölüm Mine ve akrabaları çekeceğim. Onda da abi şimdi spoilerları verince de fikirlerimin çalınma olasılıkları oluyor. O yüzden çok fazla böyle vermek de istemiyorum. Toksik Efekan mı yaşadıkları? <laughs> Abi Efekan'ı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz ben de anlamıyorum. Bazıları gerçekten Efekan'ı o kadar çok seviyor ki bazıları da gıcık oluyor. Yani benim genel olarak sanırım karakterlerim bu şekilde. Hani tatlı yönleri de oluyor, gıcık yönleri de oluyor. Seven çok seviyor, sevmeyen sevmiyor, böyle gırtlaklayası falan geliyor. Ama hani mesela Mine deyince düz bir karakter, anladınız mı? Mine gerçekten de hep iyi niyetli, tatlı, sevilen bir karakter. Ne bileyim işte Berkcan genel olarak seviyor. Berkcan'ı bile sevmeyenler var aslında, biliyor musunuz? Berkcan'ın neyini sevmiyorsunuz bilmiyorum ama Berkcan çok masum bir karakter yani. Üçüncü sezonda belalı Ayşe gelsin. Ya sürekli böyle sınıfa yeni birilerini dahil etmek istemiyorum. Çünkü zaten e, kadroda toplamda beş ana oyuncumuz var. Oyuncu mu? <laughs> Ayrı ayrı kişilermiş gibi söylemem. Ana karakterimiz var. Hani bu ana karakterleri zaten yeni birini dahil etmeyeceğim. Ancak böyle yan roller gibi olacaklar her zaman. Mesela Ela geldi biliyorsunuz. Diğer çocuğun adı Bartu'ydu. <laughs> Karakterin adını unutmam, Bartu'ydu, evet Bartu'ydu. O da geldi ama hani aslında o ikisi de bu Gen Z ekibinin içerisinde değiller. Sadece sınıftan iki tane kişiler var. Onlarla da alakalı şeyler olabilir, bazı olaylar vesaire dönebilir ama hani ekibi böyle kalabalıklaştırmak istemiyorum. Gerçekten çok zor bir şey çünkü sürekli farklı farklı karakterler getirmek.
Yani geçen sezon, birinci sezon zaten yeni gelen kız da Buse gelmişti biliyorsunuz ve herkes ondan nefret etti. <laughs> Hala da Gen Z ekibinin en büyük düşmanlarından bir tanesi abisiyle birlikte. Bu sezonda da Ceren Hoca geldi yeni hoca olarak. Zaten onu da gönderdiler, şutladılar. Bir sonraki sezon Belalı Ayşe gelse nasıl bir şey olur bilmiyorum gerçekten ama hani komik de olabilir böyle keko bir kız gelirse. Eğlenceli bir bölüm de olabilir yani. Gerçekten adın Ali Mete mi demiş? Evet. Adım Ali Mete. Yani kimlikte öyle. Şu anda da yakın çevrem bana Ali Mete diyor. Ama hani beni genel anlamda tanıyan, sosyal medyadan tanıyan veya ne bileyim işte sonradan arkadaş olduğum insanlar falan artık Mete demeye başladı. Şimdi Efekan sünnet olsun. Hmm. Belki de böyle bir şey aklındadır zaten. Yani bilemiyorum. Paranormal olaylar. Arkadaşlar paranormal olayları da gerçekten istiyordunuz. Hatta ikinci videosuna yirmi beş bin mi otuz bin mi öyle bir yorum gelmişti. Herkes anılarını falan anlattı. Gerçekten <laughs> gerçekten kusura bakmayın yani o kadar çok ara verdim ki kaç ay olmuştur var ya. Bir bakacağım ona. Gerçekten şu an merak ediyorum. Şimdi şöyle çekim takviminde her hafta bir tane video yayınladığım için paranormal anılara pek zaman kalmadı açıkçası. Ama şu anda hani Gen Z'nin sezon arasına girdiğimiz için paranormal anıların üçüncü bölümü gelebilir. Bakayım bir. Ne zaman attığımıza hemen bakıyoruz. Oo, bayağı eski. Oo, beş ay. Bakalım. yüz yetmiş iki gün önce atmışım ikinci bölümü. Oha. Bir şey söyleyeceğim. Bana şey gibi geliyor. yüz yetmiş iki gün önce YouTube'a bile başlamamışım gibi geliyor. Nasıl bu kadar hızlı geçebilir zaman? iki nokta sekiz milyon izlenmiş. Fena değil. Ama daha iyi de olabilir. <laughs> Daha iyi de olabilirdi. Bilmiyorum. Üçüncü bölümü isterseniz paranormal olayların bana anlattığınız böyle ikinci bölümden seçip de üçüncü bölümü yayınlayabilirim belki bir ara. Yani sezon finali yaptık şu anda. Bu altı yedi hafta içerisinde bir gün neden olmasın? Evet, yüz yetmiş iki gün olmuş paranormal. Hatta Gen Z başlayalı ne kadar olmuş? Şu anda videolarım arasında geziyorum. Bakalım bakalım. üç yüz otuz iki gün olmuş. Gen Z'nin birinci sezon birinci bölümü başlayalı tam üç yüz otuz iki gün. Çok garip geliyor. Bilmiyorum yani böyle insan bir şey oluyor gerçekten. Bu arada, e, şimdi yeni yıla girerken Gen Z'nin birinci sezon birinci bölümü tarihi neymiş bunun bakayım.
on sekiz Aralık iki bin yirmi ikide ilk bölüm yayınlanmış Gen Z'de. on sekiz Aralık iki bin yirmi üçte Gen Z'nin birin-, birinci sezon birinci bölümünü izlediğimiz bir etkinlik yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani şöyle ben bir canlı yayın açarım ve bu canlı yayında Gen Z'nin birinci sezon birinci bölümüyle ikinci bölümünü belki izleriz. Çünkü böyle o hani bir yılı doldurunca bir etkinlik yapmak istiyorum. Yani bir yıl önce bugün Gen Z yayınlandı gibisinden. Canlı yayın açarım dediğim gibi. İlk bölümle ikinci bölüm birbiriyle bağlantılı olduğu için hediyeleri, yani çekiliş yapıyorlar, sonradan hediyeleri veriyorlar falan. Onu birlikte izleriz bence. Üçüncü sezon ne zaman? Üçüncü sezon söyledim zaten, tekrar söylüyorum. Açıklamalar kısmında da bunu yazarım. Topluluğa da yazarım çünkü artık herkes duysun. <laughs> Artık zaten bir kere söyledim yani, iş işten geçti, çekmek zorundayım o tarihte. otuz Aralık'ta gelecek, cumartesi günü gelecek. Üçüncü sezonun birinci bölümü. Bu arada artık yavaştan yayını kapatayım diyorum çünkü shorts videosu çektim. Onu editleyip paylaşacağım. Yani Efekan'la ilgili bir shorts videosu çektim yine. Çünkü bu cumartesi günü Efekan'ın bir bölümü geliyor biliyorsunuz. Okulda bir günü geliyor. O yüzden Efekan videolarını böyle bir arttırayım dedim ki bir gazlansın. Umarım canlı yayında keyif almışsınızdır beni izlerken. Şu anda ben sizlerle böyle konuşmaktan gerçekten çok keyif alıyorum. Ya biliyorum çok fazla açamıyorum maalesef. Umarım daha sık açarım. <laughs> Hani bunu en son söylediğimde de üç ay önce ama. Şey falan diyordum sanırım böyle her hafta aç-, her hafta açamasam da iki haftada bir açacağım falan deyip üç ay sonra açmam ayrı bir olay gerçek. Sonrasında iki tane özel bölüm attım ama bu sezonda öyle bir şey düşünmüyorum açıkçası. Direkt zaten üçüncü sezona, sezona başlayacağız. İkisinin de bölüm sayısı zaten on on oldu. on on devam ederiz diye düşünüyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Nereden kapat... Abi asla nereden kapatacağımı bilmiyorum bunu. Şimdi on, on saat deneyeceğim. Bakalım. Canlı yayını sonlandır butonu neredesin? <laughs> Aa buradaymış evet. Işığı oraya koymuşum, göremiyormuşum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.